Bugün sizlerle Instegram takipçi hilesini göstereceğim. Gerçekten hiç kimsenin bilmediği ve o kadar da basit olduğu bir uygulama. Hani şu ana kadar kimse bilmiyor. Türkiye'de bunu bilen yok. Günde en az 6000 takipçi hani yapmaya çalışsanız yapabilirsiniz. Ben yaptım daha doğrusu. Çok kolay bir uygulama. Kendi kendine geliyor bu takipçiler. Ne kadar hesap kurarsanız o kadar takipçi gelir size. Bunu link olarak size vermeyeceğim. Ben linki almak için beni Instegram'dan takip edip bu videoya likelayıp ve kanalıma abone olmanızı.
Ben linki vereceğim size. Beni iyi günler.